Merhaba arkadaşlar. Ee, Aile yardımlarını soran e, öğretmen arkadaşlarımız oldu. Bugün onunla ilgili verileri açıklayacağız. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Ee, bildiğiniz üzere memurlarımızın maaş artış oranını yüzde otuz buçuğa çıkarttık. Aile yardımları da çalışmayan eş için beş yüz yirmi bir lira iki bin yirmi iki yılı için arkadaşlar. altı yaşından küçük çocuklar için yüz on beş T L, altı yaşından büyük çocuklar için elli yedi lira olarak güncellenmiştir. Bu rakamlara memur maaşlarının asgari ücret kadarki kısmının gelir ve damga vergilerinden muaf tutulmuştur dedi. Öğretmen arkadaşlarımızın bundan, e, yararlanabilmesi için, e, tümü biliyordur. Fakat yine de söyleyelim. E, çocuklarınızın, e, MEBBİS'e arkadaşlar işletmeniz gerekiyor. Okul müdürlüğünüze dilekçe vermeniz gerekiyor. Bu yüzden dolayı bazen mağdur olan, e, öğretmen arkadaşlarımız olabiliyor. E, çocuğu var. bir yaşına gelmiş, iki yaşına gelmiş ama, e, MEBBİS'e işlenmediği için, e, aile yardımından yararlanamamış. Ancak bordroya baktığı zaman görebiliyor. Öğretmen arkadaşlar bordroya bakarak, e, aile yardımı alıp almadığını görebilirler. E, eğer almıyorlarsa mutlaka okul müdürlüğüne dilekçe vererek ya da ilgili milli eğitimle görüşerek aile, e, yardımlarının tarafına yatırılmasını talep etmeleri gerekmektedir. MEBBİS'e işletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa aile yardımından yararlanamıyorsunuz. Eş yardımından yararlanamıyorsunuz. Eşiniz çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunları, e, işletmeniz gerekiyor MEBBİS'inize. Bordronuzdan kontrol ederek, e, bu şekilde, e, dönüş sağlayabilirsiniz kendinize arkadaşlar. İzlediğiniz